Merhabalar, Gönüllü Mutfak'tasınız. Şimdi çok güzel bir balık çorbası yapacağız. Hem balık sezonumuzu açtık hem de vitaminli. Bunun için ne lazım? Evet, gördüğünüz gibi balığın e, kemikleri lazım. Yani e, balığınızı balıkçınızdan alırken fileto yaptırın. Kemiklerini ve kafalarını lütfen atmayın. Çünkü bu yemek için balığın hem kafasına hem de kılçıklarına ihtiyacımız var. Hem lezzet hem vitamini çünkü burada.
Çorbamız için
Balık kafalarımızı ve e, kılçıklarımızı hemen tenceremize aldık. Üzerine yaklaşık bir buçuk litre su koyacağız ve en az otuz dakika haşlayacağız ve ondan sonra süzüp işlemlerimize devam edeceğiz efendim. Balığımızı haşladık ve elde ettiğimiz suyumuzu şimdi şöyle tenceremize döküyoruz. Güzelce süzdük güzel bir süzgeçle. Ve şimdi de içerisine patates, havuç, bezelye, hangi sebzeleri seviyorsanız minik minik doğranmış sebzelerimizi ilave edeceğiz. Bu arada sizinle şunu paylaşmak istiyorum. Ee, balıklarımızın haşlandıktan sonraki hali bu. Ben levrek veya çupradan yapıyorum balık çorbasını. Mutlaka beyaz etli bir balık olmasına özen gösteriyorum. Lezzeti daha güzel oluyor. Ve şimdi bu e, şeyleri, e, sebzelerimizi de suyun içine bırakacağız. Şöyle güzelce, evet. Şu şekilde patates, havuç, bezelye ne seviyorsanız bunları da bıraktıktan sonra bunların da kenarlarını e, ayıklayacağım, dideceğim, onun içine atacağım ve yumuşayıncaya kadar e, şimdi bu sebzelerin pişmesini sağlayacağım.
Balık e,
Kılçıklarımızı etli bırakmıştı zaten balıkçımız. Bunları şöyle güzelce şöyle kılçıklarına lütfen dikkat edecek bir şekilde şöyle ayıklayalım ve birazdan e, balık suyunda pişmiş sebzelerimizin içine atacağız ve şöyle kılçıklar tamamen boş kalana kadar e, bu işlemi devam edelim. Çok kolay ayıklanacak zaten, gördüğünüz gibi bakın hemen çıkıyor. Ve size tekrar dediğim gibi ben balık çorbası, çorbasını levrek, çupra gibi beyaz etli balıklardan yapıyorum. Çünkü kokusu hiçbir şekilde insanı baymıyor ve çok lezzetli oluyor. Bunları da tencereye atacağım.
Bunu da açıklamak isterim.
Sadece e, kılçıkların e, etlerini kullanıyoruz. E, balık kafalarını sadece vitamin için kullandık ama buradan herhangi bir et almıyoruz. Bilginiz olsun. Balık çorbamızın terbiyesi için bir adet yumurta sarısı, Bir buçuk yemek kaşığı kadar unumuz var ve limon suyu ile güzelce terbiyemizi şöyle çırpalım. Daha sonra e, balığın suyundan da alarak, çorbasının da suyundan alarak ılıtıp çorbamızın içine koyarak da sosumuzu hazırlamış olacağız. Birazcık su ilave ederek terbiyeye kıvam verelim. Daha sonra da balık suyundan alarak çorbanı ılıştırıp çorbamıza dökeceğiz. Çorbamızın sosunu da ilave ettik. Gördüğünüz gibi kıvamıyla, içindeki tavuk parçalarıyla birlikte şöyle yakından göstermek isterim. Balık çorbamız hazır. Şimdi buna tuz ve karabiber ilave edeceğim. Ayrıca da ocağı kapattıktan sonra da dereotunu eklersem balık çorbam da hazır olmuş olacak. Ee, kıvamıyla, lezzetiyle bu şekilde. Evet efendim, çorbamız hazır. Şöyle çorbamı koyayım. Ve şöyle şu şekilde dereotumu da koydum. Daha sonrasında ve çorba yakından da gösterecek olursam efendim, çorbam bu şekilde hazır olmuş oldu.
Şöyle hazır.
Yapacaklara kolay gelsin.